Selamünaleyküm. Herkese merhaba. Maalesef bayağıdır kovanımla ilgilenemedim. Kanala videoda çekemedim. En son bu kovanım kalmıştı. Bu da geçen baktığımda söndüğünü fark ettim. Artık şunları zaten yiyememiş. Kendi yaptığım ballı keklerden vermiştim. Biraz karıncalar sarmış. İçeriye herhalde dışarıdan gelen arılar var. Şöyle kalmış arılar. Evet, ana arısı da üzerinde. Yani inceden şeyler var ama nüfus az olduğu için, iyice azaldığı için büyük bir ihtimal soğuktan öldüler. Zaten böyle de çıksa bir avuç çok da bir şey fark etmeyecekti. Neyse. Yani şunu anlıyoruz. İlgilenmeyince kendi başına olmuyor bu işler. İlgilenmek gerekiyor. Maalesef şeyden sonra bakamamıştım çok. Kovanlara çok ilgilenemedim bu sene. Sonra teke düştü ve kıştan da çıkmadı zaten. Hastalık da vurmuştu. Maalesef yavru çürüğü hastalıklarım var. Çok çıta harcadım. Diğer kovanım zaten şeyden öldü. Hastalıktan dolayı söndü. Bu da kıştan çıkamadı. Nasip. Bu sene arı almam büyük bir ihtimal. Diğer önümüzdeki sene ya nasip.
Evet, bu sene bu şekilde arıcılık yapmayacağız. Hayırlısı diyelim. Rabbim arısı olan arıcı arkadaşlara bereketli sezon nasip etsin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.